Hoş geldiniz Terazi burcu. Nasılsınız? İyisiniz? Yeni bir bakım, yeni bir kahve falı. Haydi hoş geldiniz. Haydi odaklanın. Bakalım. Bakalım bakalım neler geliyor da geliyor. Kısmetler şakır şakır yağıyor. Peki terazi burcu ne yapıyor kısmet gelirken? Bir tamirat var. İster gönlün kırık olsun onu tamir et. İster psikolojin düzgün olmasın onu tamir et. Ama ben bir araba tamiri gibi gördüm. Materyal bir şey için bir tamirat süreci. Yani çok kalpsel, çok duygusal olmayabilir. Yenilenmende fayda var. Yenilik sana farklılık getirecek. Farklı durumlar getirecek. Bunlara inanarak ilk adımı atarsan kendini şanslı sayabilirsin. Bir araba tamiri, bak üstüne çıkmışsın. Şuradaki arabayı tamir etmeye çalışıyorsun. Çünkü yola çıkmak istiyorsun. Çünkü başlangıçlar istiyorsun. Çünkü yarım kalan mücadelene devam etmek istiyorsun artık. Birazcık bunaldıysan farklı yerler, farklı kimseler, farklı durumlar, biraz tanıdık yani yerlerden uzak durmak. Farklı yerlere gitmek ve bir şeyleri unutma çabam var. Evet böyle. Ama araba alabilirsin. Aldığın arabada sıkıntılar çıkmış gibi. Ya da araban var. Bu aralar biraz masraf çıkartmış gibi. Ama araba varsa mücadele var. Araba varsa ne var? Büyük bir adım var. Neye doğru büyük bir adım? İleriye doğru büyük bir adım var. Seni yalnızlaştıran şeyler yok sevgili terazi. Birlik, bütünlük, şans şimdi senden yana. Evet. Hep bir yerlere düzenek kurmuşsun. Hani şey olur ya, tuzak. Ama kötü bir niyetle değil yani. Bu tuzakları hani kötü niyetli olanlar yaklaşamasın, erişemesin diye yaptığın bir tuzak gibi. Bunlara da birçok böyle börtü, böcek, tilki, milki hepsi dolanmış. Yani bir takım şeyleri ellerine yüzlerine bulaştıranlar olacak hayatında.
Ne edersen kendine edersin de kendi kendine. Bu kadar. Bak, dünyanın özetini, yaşamanın özetini ben sana söyledim. Alırsın almazsın, inanırsın inanmazsın. Böyle. Yaşayacağınız deneyimler var. O deneyimler sana yeni bir yol gösterecek veya rehberlik edecek olabilir. Deneyimlere açıksın. Elbise askıları çıkmış. Artık yenileneceksin demek. Belki gardırobunu değiştireceksin. Belki canım benim kafayı değiştireceksin. Öyle. Biraz dik duruşu da simgeler bu. Yani burada duruşunu fiziken demiyorum. Dik durman, şöyle alnın açık şekilde yürümen gerekiyor. Böylesinde çok boyun büken enerjilerden çık. Şimdi bir şeyleri dört dörtlük istiyor olabilirsin ama hayatta bazı şeyler dört dörtlük olmaz. Olmaz. Dört rakamları görüyorum. Her şeyin en iyisine sahip olmak isteyen elindekini de kaybeder. Ya da bu düşünce yüzünden bak önünde bir fırsat var. Onları iyi değerlendiremeyebilirsin. Aman dikkat et. Aman kendine gel. Hani her şey dört dörtlük olmaz ama kusursuzluğu arıyorsun belki. Arama. Olan olduğu gibi kabul et. Bir de öyle dene bakayım. Belki de hani tüm koşulların oluşmasını beklerken önemli bir fırsatı kaçırabilirsin. Yalnızsın bazı yerlerde ama yalnızlığın seni mutsuz etmiyor. Başarılısın. Yalnız da başarılısın. Hatta yalnız daha çok başarılı olarak gördüm ben seni. Şuna bir bakalım. Çaydanlık var bak. Mola demek, keyif zamanı demek. Aile içi Stresli zamanların bitmesi demek. Ailevi birlik, bütünlük demek. Hepsi var. Bir de olayın bak fokurdama zamanı. Senin içindekiler artık fokurduyor. Artık bir şeyler yapman lazım. Dışa dönük olman lazım. Etkileşimlerde olman lazım. Frekansını yükseltmen lazım. Ve olayını demlemeye bırakmışsın. Bu da güzel. Demleniyor olay. <clears throat> Şimdi bir takım bu tarafta tuzaklardan bahsetmiştim. Bu tarafta kurulan başka şeyler var da. Sanki yapılan anlaşmalar, kurulan birlikteliklerin adil olmaması var sana göre. Hayatta her zaman adil olmuyor. Bazı şeylere tabii ki göz yumman yanlış olabilir ama yani bazı şeylere de yapacak bir şey yok. Adalet gelir ama eninde sonunda gelir, hak davasıysa. Bir fiyonk var. Yine terazi kefeleri dengelenmiş bak burada. Adalet seninle. Fiyonk'ta da şey var ya, kutlama, paylaşım, çoğalma, bir açılış. Böyle nişan, söz, düğün, söz vermek birbirine, hepsi var. Peki terazi burcu senin için yorumumuzu da yaptık. Her şey keyfince olsun. Pes etme, devam et. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.